Çal keke çal. İyi akşamlar sayın seyirciler. Ana haber bülteniyle karşınızdayız. Sıcak gelişmeler var Türkiye'de.
Oğlum bu ne, Apache gibi olmuşsun.
Harbi mi? Bir saniye hemen hallediyorum. Hazırım abi, gidelim. Çorap. Çorap.
Ne tarafa?
Abi Cocumyo tarafına gideceğim ben.
Karşıda mı orası?
Merhaba.
Merhaba.
Vine'ın yok mu?
Yok abi.
Nasıl yok lan amına kodu?
En azından ben milleti açıp orumu burumu göstermedim yani.
Ulan seni orospuların
Ne dedin sen? Ne dedin sen?
Ne yaptın be Hakan, yapma be.
Anne çok acıktım, yemek hazırlasana ya. Baba bari sen.
Hakan Bey, Hakan Bey, yeni mutfağınıza alıştınız mı bakalım?
Oğlum sana ne? Gider misin sen? Abi hadi hadi dışarı. Hadi abi. Hadi. Aşkım hadi kalkalım.
Tamam, hesabı isteyelim.
Oo saat kaç olmuş ya?
Aşkım nereye? Aşkım hesap.
Hakan iyi misin?
İyiyim iyiyim.
İyi misin?
İyiyim ya.
Hakan.
Amına koyacağım bak onu bak. Amına koyacağım. Pardon, o içtiğiniz Cocumuyor mu acaba?
Anan.
Sen nasılsın evladım? Okul iyi mi okul? Aman dikkat edin kendinize, dikkat. Aman çok kötü. Allah sen çok büyük yarabbim.
Hayır Melis o eve sen eve gittin yani. Bravo, alkışlıyorum aşkım yani. Bravo yani, bravo. Hayır biliyorsun ya, sinir oluyorum orospuya. Birader bu Batman dövmesi mi?
Evet.
Bitmediniz anladım. Merhaba ben Emre Altuğ. Hello sir.
Hello.
Say Cocumuyor ama.
Cücü ama?
Melis çok kilo aldın, ekmeği kessen diyorum artık.
Evet ya, haklısın.
Kim bu? Kim bu? Kim bu?
Mash up the place, but you are not for this. Yo, me nah miss number one funny list. Mash up the place. Hey, watch out for this.